Tarım ve Orman Bakanlığı 2021 bütçesi Ziraat Mühendisleri Odası'nın gündeminde. Oda yetkililerine göre tarıma ayrılan bütçe sektörün sorunlarını çözmekten öte sorunları daha da arttıracak.
Çiftçilerin kredi borçlarının silinmesini istiyoruz. Çiftçi maalesef borçlarını ödeyemiyor. Çiftçinin traktörüne, iş makinelerine, tarlasına ve hayvanlarına haciz koyulma süreci başladı. Çiftçilerin tarım yapmaktan vazgeçmeleri kararını verme noktasını oluşturdu Türkiye'de.
Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran, tarımda ithalata bağlılığın azaltılması vurgusu da yapıyor.
Bugün Türkiye'deki tarım ürünleri ihtiyacının karşılanmasında özellikle son yıllarda artarak gelişen ithalat süreci artık bir bağımlılık haline gelmiştir.
Yerli üretimi ve üreticiyi korumaya yönelik somut adımlar atılması gerektiğini belirten yetkililer, önlem alınmazsa 2021 yılında tarımda ciddi sıkıntılar yaşanacağını söylüyor.
Her tarımsal ürün bazında çok düşük olan destekleme tutarlarının mutlaka yeniden gözden geçirilmesi, hatta bazı ürünlerde çok yüksek oranlarda desteklerin sağlanması gerekiyor. Eğer kısa, orta ve uzun vadeli planlamalar yapılmazsa gıda krizinin de 2021 yılında daha da hissedilir biçimde karşımıza çıkacağını, bunun da sağlık sorunlarını beraberinde getireceğini düşünüyorum.